İçişleri Bakanlığı Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmak üzere yirmi dokuz Ekim törenleri dolayısıyla bir soruşturma açtığı haberi e, açıkladılar. Bundan dolayı herhangi bir biçimiyle eleştirel yaklaşmadığımızı belirtmek istiyorum. İçişleri Bakanlığı zaten Cumhuriyet Halk Partili tüm belediyelerin her türlü işlemini üç yüz altmış beş gün denetliyorlar. Bu konuda C H P'li belediyelerde müfettişlerin eksilmediğini biz biliyoruz. Ama o İçişleri Bakanlığı'na şu çağrıyı yapmak istiyorum. Sizi e, mesela biz İstanbul'u iki bin on dokuzda aldık. iki bin on dört on dokuz döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kültür sanat harcamaları için yapmış olduğu dört yüz altmış yedi milyon dolarlık harcamaya ilişkin bir gün bile bir soruşturma açmayı düşündünüz mü? Ya da Melih Gökçek'in Ankara'da Anka Park adı altında sekiz yüz milyon eurodan fazla para harcayarak bugün kullanılmaz hale getirmiş olduğu o hayvanat bahçelerini, o şeyleri, yatırımları denetlemek için bir tek gün bir müfettiş göndermeyi aklınıza getirdiniz mi? Ya da daha açık bir soru sorayım İçişleri Bakanlığı'na. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dokuz yılında göreve geldiğinde hazırlamış olduğu ve içinde çok ciddi yolsuzluk dosyaları olan evrakların tamamını siz bakanlık marifetiyle el koydunuz. Sormak gerekiyor ya, altı yıl geldi. Bunlar ne oldu? altı yıldır bu dosyalarla ilgili ne gibi işlemler yapıldı? Bugüne kadar bunlarla ilgili yapılmış olan soruşturmanın akabeti konusunda bir bilgi verebiliyor musunuz? Hayır, yok. O nedenle biz İçişleri Bakanlığı'nın her türlü denetimi yapmasının hiçbir biçimiyle e, yanlış e, görmüyoruz, onu söyleyeyim. Ama mesele şu ise, bu Cumhuriyet Bayramı etkinliklerinin görkemli kutlanması, Cumhuriyet Bayramı yürüyüşlerine, kortejlerine, fener alaylarına binlerce insanın katılması sizi yürekten rahatsız ettiyse ve bunun intikamını almak için de bu organizasyonları yapan belediyeler üzerinde bir algı oluşturmaya çalışıyorsanız, size sadece şu kadarını söyleyeyim. yüz ikinci yıl, Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl kutlamalarını bugünkünden çok daha görkemli yapmak için şimdiden hazırlıkları başladığımızı bilmenizi istiyorum. Bu millet Mustafa Kemal Atatürk'e, onun kurduğu Cumhuriyet'e ve onun Cumhuriyet Bayramı'na yürekten sahip çıkmaya devam edecek. Siz de bundan rahatsız olmasanız çok iyi edersiniz.